Merhaba arkadaşlar, coğrafya dersimize hoş geldiniz. Bugün coğrafyanın ilk konusu olan doğa ve insan konusunu ele alacağız. Bugünkü dersimizde coğrafyanın konuları, doğa ve insan etkileşimi, doğanın insan yaşamına etkileri, insanın doğaya etkileri ve coğrafyanın ilkeleriyle bugünkü dersimizi tamamlayacağız. Öncelikle coğrafyanın tanımı üzerinde duracağım. Yer yuvarlağını, yani dünyamızı, bu yuvarlak üzerinde meydana gelen olayları, yani doğa olaylarını ve canlılar üzerindeki etkileşimini inceleyen bilim dalına coğrafya adı verilmekte. Ve yani dersimizde bu konuları tek tek ele alacağız. Coğrafya çalışma alanı olarak iki kısma ayrılmaktadır. Birincisi genel coğrafya. Genel coğrafyanın temel çalışma prensibi konu üzerinedir. Burada konu alınır, ele alınır ve o konu üzerinden çalışma tamamlanır. Bunu da kendi içerisinde iki dala, iki bölüme ayırmaktayız. Birincisi fiziki, ikincisi de beşeri coğrafya, ekonomik coğrafya. Fiziki coğrafyanın içerisindeki alt başlıklardan gördüğünüz üzere doğa olayları ele alınmaktadır. Klimatoloji iklim bilimidir. Atmosfer olaylarını inceler. Jeomorfoloji yer şekillerini inceleyen bilim dalımız. Hidrografya suları incelemekte. Biyocoğrafya canlıları ele alır. Kartografyada harita çizimiyle ilgilenen coğrafyanın, fiziki coğrafyanın alt dallarıdır. Beşeri ve ekonomik coğrafyada ise insan odaklıdır. Nüfus, göç, yerleşme beşeri coğrafyada. Ekonomik coğrafyada ise tarım, ticaret, sanayi, ulaşım, enerji, ekonomi gibi alt başlıklar incelenmektedir. Diğer kısım yani yerel coğrafyada ise arkadaşlar sınırı belli olan bir alan ele alınmakta. O alanın biraz önceki konuların her biri buraya teker teker işlenmektedir. Örneğin bu herhangi sınırı belli bir alan olabilir. Mesela bir ormanlık alan, bir dağlık alan, bir düzlük alan olabilir. Bir ülke olabilir veya ülke içerisinde bir bölge olabilir. Bunun sınırı belirlenmiş olan alanın fiziki ve beşeri ekonomik coğrafyayla ilgili bütün konularını incelersek bu duruma biz yerel coğrafyası çalıştık deriz. Doğa ve insanı, daha doğrusu doğayı cansız ve canlı çevre şeklinde iki kısma ayırıyoruz. Cansız çevrede atmosfer yani hava küre bulunmakta, taş küre bulunmakta ve su küre bulunmakta.
Şimdi atmosferi inceleyen klimatoloji. Klimatolojiye yardımcı bilim olarak da meteoroloji ile beraber fizik bilimi klimatolojiye yardımcı olmaktadır. Litosferi yani taş küreyi jeomorfoloji inceliyor. Buraya da jeoloji, litoloji ve pedoloji yardımcı olmaktadır. Hidrosferi yani suları hidrografya ele alınmakta. Oseanografya, potamoloji, limnoloji yardımcı olmaktadır. Biyocoğrafyada ise biyoloji, botanik ve zoolojinin burada yardımcı olduğunu söyleyebiliriz. Doğa ve insan. Şimdi gençler, insanoğlu geçmişten günümüze gelinceye kadar doğa ile etkileşim içerisinde yaşadı. Örneğin doğada barındık, beslenme, işte tarımsal üretim, maden çıkartma gibi aktivitelerde bulunduk. Bunlar doğayla olan etkileşimimiz. Doğal olaylar ise, mesela doğal olay dediğimiz kavramın içerisinde ne bulunuyor bakalım. İklim, yani sıcak, soğuk, yağmur, kurak gibi kelimelerin geçtiği iklim bilimi. Sel, taşkın, deprem, volkanizma. Bunlar insanın yaşamını eskiden de etkilemişti, şimdi de etkiliyor. Burada karşılıklı bir etkileşim söz konusu. Yani doğanın bize, insan olduğuna, bizlere yapmış olduğu etkiler var. Yaşamımızı sınırlandırma veya kolaylaştırma adına. Bazı yerler, bazı durumlarda ise insanın doğada meydana getirdiği değişiklikler bulunmaktadır. Şimdi burada da okuyacağınız gibi bazı sorularda insanın doğaya olan etkisi, insan doğayı nasıl etkilemiş, değiştirmiş, dizayn etmiş bunlar sorulur. Bazılarında ise doğanın insana olan etkilerini konu edinmektedir. Buna göre sorunun soruluş şekline göre, örneğin veriliş şekline göre karar vermeniz gerekebilir. Şu yandaki görsele bakarsanız kalabalık bir yerleşim alanını görüyoruz. İşte büyük, çok katlı binaları, işte fark etmişsinizdir yolları. Yani insan oğlu buraya gelmiş, yerleşmiş, bu bölgedeki doğayı kendine göre dizayn etmiş. Binalarla, evlerle, yollarla burayı kendine bir yaşam alanı olarak seçmiş ve yerleşmiş. Burada herhangi bir yeşillik, doğaya ait herhangi bir örnek göze çarpmıyor. Burada insan doğaya baskın gelmiş. Şu görseldeki fotoğrafın olduğu yerde.
<clears throat> Şimdi bunu alt başlıklar halinde irdeleyeceğiz. İklimin etkileri, bir de yer şekillerinin etkileri diye iki alt örnek türümüz var. Yani doğa insanı etkiler, tamam. Bu etkilemenin iklime ait örnekleri, bununla beraber yer şekilleriyle ilgili örnekleri olacak. Şimdi onları tek tek inceleyelim. Yerleşim yeri seçimi. Arkadaşlar biz bu yerleşim yerlerine ökümen alan adını veririz. Yerleşilemeyen yerlere de anökümen deriz. Şimdi yerleşim yerleri seçiminde orta kuşak öncelikli tercih alanı olmuş. Çünkü burada ılıman iklim özellikleri yaşanmaktadır. Ekvatora yakın yerler fazlasıyla sıcak, kutuba yakın yerler çok soğuk. Bu yüzden en makul yaşanabilir bölge ılıman bölge. Buralara eskiden beri, yani tarih konularına baktığımız zaman Mezopotamya medeniyetini, Mısır medeniyetini, Hint, Çin medeniyetlerine bakıyoruz. Orta kuşakta bulunmakta. Çöl bölgeleri, kutuplar, aşırı sıcak ve aşırı yağışlı yerler yerleşimin çok olmadığı, yerleşimin az olduğu yerlerdir. İşte buralara biz anökümen alanlar diyoruz. Şimdi demek ki iklim bizim yerleşim yeri seçimimizde etkili olmuş. Bir örnek bu. İkinci bir örnek üretilen tarım ürünü. Her iklimin yetişebilecek tarım ürünleri birbirinden farklıdır. Mesela ülkemizden baktığımızda Akdeniz iklimi olan yerlerde zeytin tarımı, özellikle Doğu Karadeniz'de çay tarımı, İç Anadolu bölgesinde tahıl grubu buğday, arpa yetişmekte. Yani oraya uyum sağlamış uygun tarım ürünleri var. İnsanlar da bu ürünü yetiştirmişler. Şu görsele bakarsanız sevgili arkadaşlar, şu görselde de çeltik tarımını görüyoruz. Yani pirinç üretmeye çalışıyorlar. Dikkatli incelediğinizde şuraların suyla dolu olduğunu, batak gibi suyun çok fazla olduğu yerleri fark edersiniz. Pirinç bol suyu seven ve gördüğünüz gibi düzlükte, yani suyun biriktiği alanlarda yetiştirilen bir üründür. Yani demek oluyor ki yağışın bol olması gerekiyor pirinç yetiştirebilmek için. Ya da zeytin yetiştirebilmek için iklimin sert olmaması gerekiyor, kışın soğuk olmaması gerekiyor. Ya da çay üretecekseniz bol miktarda yağış olması gerekiyor gibi. Demek ki her iklimde farklı tarım ürünü yetişecek.
İklim yerleşim yerimizi etkiledi 1, tarım ürününü etkiledi 2. Şimdi bakınız, iklim bizim kıyafet tercihimizi de etkiliyor. Örneğin orta kuşakta yaşayan insanlar 4 mevsimi yıl içerisinde ard arda yaşadıkları için mevsime göre giysi değiştirme ihtiyaçları ortaya çıkmış oluyor. Yani <clears throat> yaza göre yazlık, kışa göre kışlık giyecekler. Fakat şu görsele bakarsanız hemen kendini belli eder. Kutuba yakın bir bölgenin insanları gördüğünüz gibi kalın, yani yünlü kıyafetler tercih etmişler, kürk giymişler. Mecbur, çünkü o bölge yıl boyu soğuk, haliyle kıyafetlerini yıl boyu giymek zorundalar. Ya da ekvatora yakın bir bölgeye baksak orada da daha ince kıyafetler tercih edilecek. Bir diğer konu binalardaki yapı malzemesi. Bu eskiden beri çok sorulan bir alt başlıktır, örnektir. Eğer bir yer ormanlıksa orman bölgelerinde ahşap dediğimiz ağaçtan yapılmış evler karşımıza çıkar. Kurak yerlerde kerpiç dediğimiz toprak evler görürüz. Kutba yakın yerlerde iglo dediğimiz buzdan yapılmış evleri görürüz. Ya da dağlık arazilerde taş evleri görmekteyiz. Yani insanoğlu çevresinde bulabildiği malzemeyi binasında, yapısında kullanmış ve onunla evini yapmış. Bir başka örneğe geçiyorum, ulaşım. Arkadaşlar bakınız, ulaşımda iklimle ilgili örneğinde fırtına, aşırı yağışlar, kar, sis, buzlanma, don olayı, bunlar ulaşım aksamalarına neden olur şeklinde bir cümle kurduk. Mesela şu fotoğrafta gördüğünüz gibi kar yağmış. Şimdi mesela biz bu cümleyi burayı şöyle tarif etseydik. Buraya metrelerce kar yağmış ve ulaşım aksadı. Buradan şu anlaşılmalıydı. İklim insan yaşamını olumsuz anlamda etkilemiş. Ama bu fotoğrafta gördüğünüz gibi imkanlarımızı kullanıp orada yolu açtık, orada ulaşımı devam ettiriyoruz. O zaman insanın doğaya olan baskınlığı anlaşılmalıydı. Yani evet, kar yağdı ve yolları kapadı, tıkadı, gidemiyoruz, gelemiyoruz. O zaman iklim baskınmış. Ama biz imkanlarımızı geliştirdik, oradaki yolu açtık ve ulaşımı aksatmadan devam ettiriyoruz. O zaman bu ikinci kısım insanın doğayı nasıl etkilediğini gösteriyor demektir. Ya da Nadas örneği arkadaşlar. Nadas yine çok sorulan örneklerimizden bir tanesidir.
Buradaki en temel kavram da şu. Bir yerde yağış yetersiz ise, bakın buna dikkat, yağış yetersiz ise, sular az ise, susuzluk varsa tarlalar bir yıl ekilip bir yıl dinlendiriliyor. İşte bu dinlendirme yılına nadas denilmiş oluyor. Nadas, tarlanın bir yıl daha boş bırakılıp dinlendirilmesi için kullanılan kavramdı. İç Anadolu gibi kurak yerlerde nadas yapılır. Nadas aslında bir mecburiyettir. Susuzluğun getirdiği bir mecburiyettir. Sulama imkanlarının artmasıyla beraber nadas tarımı ortadan kalkar. Aslında istendik bir durumda değildir açıkçası. <clears throat> Şimdi mesela deniz turizmi. İklimin etkilerinden bir diğeri bu. Güneşlenmenin uzun olduğu yerlerde turizm etkinliklerinden deniz turizmi daha çok gelişmiştir. Ülkemizde bunu Akdeniz'de görüyoruz. Avrupa ülkelerinden İtalya, İspanya'nın güney kıyılarında görmekteyiz. Yunanistan'ın güney kıyılarında görmekteyiz. <clears throat> Havanın kapalı bulutlu olduğu yerler yaz turizmi adına pek tercih edilmez. Bir diğer örnek mera hayvancılık. Burada da yaz yağışı dikkat çekicidir. Bir öncekinin tam tersi, yazın güneşli değil de yazın yağışlı olduğu ortamlar şu görselde olduğu gibi otlakların çoğaldığını görüyoruz. Şimdi hayvancılıkta önemli bir kavramdır otlakların varlığı ve çokluğu. Yem masrafının azalması veya artmasını etkiler. Şimdi bu hayvanların <clears throat> her gün işte yem ihtiyacının karşılanması lazım. Halbuki eğer yazlar yağışlı geçiyorsa yeşilliklerin, otların çokça bulunması yem masraflarını azaltacak. Bu durumda o bölge mera hayvancılığı adına avantajlı bir durum ortaya çıkartmış olur. Ülkemizde bunu Erzurum, Kars taraflarında görmekteyiz. Yazlar yağışlı geçer, otlaklar fazladır, mera hayvancılık yapılır diyoruz. Güneş enerjisinden yararlanma. Şimdi malum dünyada enerji ihtiyacı ile ilgili yatırımlar artmakta. Özellikle de alternatif enerji kaynaklarına yönelimler artmakta. Güneş enerjisi de bunlardan bir tanesi. Daha çevreci, daha az zarar veriyor doğaya. Güneş panellerini kurarak bu güneş panellerinin olduğu yerlerde güneşten enerji elde etmek, güneş ışığından. Mesela bu Türkiye adına düşünüldüğünde en uygun yeri Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesi gibi güney taraflarımızda buluyoruz. Buraların güneşlenme süresi 2500-3000 saatin üzerine çıkmakta yıllık.
Bir diğer konu arkadaşlar akarsudan yararlanma. Burada yalnız kavramlara dikkat, rejim ve debi kelimelerini kullanırız. Rejim yıl içerisindeki düzen demektir. Akarsuyun düzenli ya da düzensiz aktığı yerleri bu kavramla ifade ederiz. Eğer rejimi düzenli diyorsak bu durumda suyunun eksilmeden yıl boyu sürekli aktığını anlamalıyız. Düzensiz diyorsak bazen çoğalıp bazen azaldığını görüyoruz. Debi ise miktar demektir. Orada akan suyun miktarını debi kelimesiyle ifade ederiz. Şimdi düzenli akışı olan bir bölgede, akarsuyun düzenli aktığı bir bölgede hem akarsudan ulaşım adına yararlanma şansınız vardır, hem de sulama imkanınız daha fazladır. Suyundan yararlanma şansınız vardır. Ama düzensiz akıyorsa bu ikisini de sağlayamazsınız. Bir başka konu erozyon. Arkadaşlar erozyon toprak kaybı demektir. Özellikle kurak bölgelerde, kuraklığın belirgin olduğu yerlerde akarsuyla, yani o kurak mevsimi takip eden dönemde düşen sağanak yağışlarla ve rüzgar yardımıyla toprağın üstten yavaş yavaş eksilmesine erozyon adı verilmektedir. Görsel, yani şu fotoğrafın bulunduğu yer erozyon bölgesi. Hatta erozyon fazlasıyla ilerlemiş. Gördüğünüz gibi arazi çatlamış, toprak çatlamış ve şurada bitki kalmamış artık. Erozyonun son safhası artık buradaki yaşamın bitmesidir. Çünkü toprak eksilince artık bitki yetişmez oluyor. Bitkinin olmadığı yerde de otçul ve etçil hayvanlar yaşayamıyor çünkü besin bulamıyorlar. Burada dikkat ediniz. Burada başlığımız değişti arkadaşlar. Yer şekillerinin insan yaşamının etkisine geçtik. Bakın alt başlıklardan bazıları ortak. Fakat burada araziyle ilgili cümle kuracağız. Mesela az önce nadas kelimesini kullandık. Kuraklıkla ilişkisini kurduk. Buradaysa tarım başlığında engebeli yerde tarım alanı az, düzlük yerde tarım alanı fazladır şeklinde bir cümle kurduğumuzda bu arazinin insan yaşamına etkisi olmuş oldu. Mesela Karadeniz bölgemizde, Doğu Anadolu bölgemizde araziden dolayı tarım alanı sınırlıdır. Engebeli arazi bulunmaktadır dediğimizde bu yer şeklinin etkisi oluyor. Ya da Doğu Anadolu bölgesinde kışlar uzun sürdüğü için, yaz mevsimi kısa sürdüğü için tarım yapılamıyor dediğimizde bu iklimin etkisine girer. Aradaki farka dikkat edelim.
Bakın yine ulaşım kelimesi bir kez daha karşıma çıktı. Dağlık bölgelerde yol yapım maliyeti artar. Düzlük yerlerde yol daha kolaylıkla yapılabilmektedir. Şu görsele bakacak olursanız burada oldukça dik bir yamaç var. Buradan yamaçta yolu çıkartabilmek için gördüğünüz gibi çok miktarda kıvrım yaparak yolu ancak bu şekilde yukarıya çıkartabilmişler. Burada şu kavram kullanılır sorularda. İki nokta arasındaki kuş uçuşu uzaklık ile karayolu uzaklığı arasındaki fark çok mu az mı şeklinde cümle kurulur. Kuş uçuşu iki noktayı birleştiren en kısa yol, karayolu uzunluğunda yolun geçtiği yer. Eğer fark, bu ikisi arasındaki fark fazlaysa demek ki arazi dağlık, yolda çok miktarda dönemeçlerle, virajlarla yol uzatılmış. Ama fark az ise orada arazinin düz olduğunu anlarız. Az evvel de söylemiştik, ulaşım iklim şartlarından dolayı aksıyor da olabilir. Mesela kar yağmıştır, buzlanma olmuştur, ne bileyim sel vardır. O zaman iklimin etkisi olur. Ama burada arazinin etkisini konuştuk. Bakın yerleşme. Alçak ve düzlük yerleri tercih ettik. Buralarda yaşam alanı olarak buraları kendimize tercih ettik dediğimizde bu yer şekillerinin etkisi oluyor. Ama orta kuşakta yaşıyoruz. Orta kuşak ökümen alan olarak tercih edilmiş bir bölgedir dediğimizde bu iklimin etkisi olmuş oluyor. Bu arada dağlık bölgelerin hepsi de olumsuz olarak bakılmaması lazım. Mesela dağlık bölgeler rafting için elverişli bölgelerdir. Yani su sporları. Dağcılık için uygun bölgelerdir. Yamaç paraşütü adına uygundur. Mesela fotoğrafta gördüğünüz gibi Fethiye Ölüdeniz'de biraz geri taraftaki dağlara çıkarak insanlar yamaç paraşütüyle atlayabilmektedir. Kış turizmi için kayak yapmak için uygun bölgelerdir. Çünkü karın erkenden yağdığını, uzun süre yerde kaldığını, uzun süre o imkandan yararlanabildiğini söyleyebilirim. Evet. Şimdi işin ikinci kısmına geçiyoruz. İnsanın doğaya olan etkilerine geçiyoruz. Bakın buraya kadarki alt örneklerimizde doğanın bize olan etkilerini konuştuk. Fark etmişsinizdir, yine aynı alt başlık görüyoruz. Tarım. Tekrar söyleyeceğim. Bir yörenin iklim şartlarına uygun ürün yetiştirmek doğanın etkisi. Yani İç Anadolu'daki buğday. Ya da arazinin geniş olup da tarım alanının çok olması yer şekillerinden dolayı doğanın insana etkisi. Fakat bakın burada ne diyor? Tarım yaparken tarım teknikleri, teknolojileri insanın doğadaki üstünlüğü olmuş oluyor. Makine kullanımı, ilaçlama, GDO dediğimiz genetiği değiştirmiş organizmaların bulunduğu tohum kullanmak, suni gübre kullanmak, bataklığı kurutmak, sulama kanalı açmak, baraj yapmak. Şimdi akarsuyun üzerine baraj yaptık, suyu biriktirdik. O suyu ihtiyacımız ölçüsünde yılın işte bize lazım olduğu zamanlarında kullandık. Ne yaptık? Doğada bir değişiklik meydana getirdik. Bunu insan değişiklik yapmış oldu diyoruz. Mesela ulaşım iklimden dolayı aksayabilir ya da dağlık olduğu için yol masraflı olabilir. Ama insanoğlu ne yapmış? Köprü, tünel, viyadük yaparak orada çözüm üretmiş. Örneğin Süveyş Kanalı'nın açılması Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağladı. İşte Manş Tüneli'nin varlığı, İngiltere'den Fransa'ya Manş Denizi'nin altından yol yapılmış. İstanbul'da görmüş olduğumuz Avrasya Tüneli ya da şu fotoğrafta görmüş olduğunuz Panama Kanalı. 1900'lü yılların başında yapılmış olan bu Panama Kanalı, Kuzey ve Güney Amerika'nın tam ortasında Atlas ve Büyük Okyanus'u birbirine bağlayan kısa kestirme bir yol olmuştur. Bura açılmazdan önce Güney Amerika'yı dolaşmak zorunda kalıyordu gemiler. Fakat şimdi ortadan geçiş sağlamaktadır. <clears throat> Maden çıkarımı. Yer altında bulunan madenler çıkarılarak doğanın düzeni değiştirmekte. İnsan doğayı kendine göre dizayn etmekte, değiştirmekte. Yerleşme. Sevgili arkadaşlar bakın aynı kelimeler çıkıyor gelebilirse. Evet öyle. Tekrar söylüyorum. Yerleşme ile iklimin ilgisi olan cümle kurarız. Arazinin ve insanın baskın olduğu cümle kurarız. Şimdi yerleşme orta kuşakta fazladır, iklim. Düzlük yerlerde fazladır, yer şekilleri. Yani bu ikisi doğanın bize etkisi. Fakat cümleye dikkat edin. Artan nüfusa bağlı olarak kent alanları genişlemekte. Ormanlar daraltılmakta. Bataklık kurutmak, çayır ve mera alanlarını azaltmak, dikey yapılaşma dediğimiz yüksek katlı binalar yapmak. Bunlar insanın doğadaki baskınlıkları veya üstünlükleri anlamına gelmiş olur. Sanayi, hava, su ve toprak kirliliklerine neden olmuştur diyoruz. Maalesef bunun faturasında geçmişten gelen işlerin faturasında günümüzde bizler ödüyoruz.
Şimdi bugünkü son alt başlığımıza geldik. Coğrafyanın ilkeleri. Az önce konuştuğumuz konularda ve bundan sonraki işleyeceğimiz örneklerde, derslerimizde coğrafya nasıl çalışır konuşacağız. Birincisi nedensellik ilkemiz vardır. Olayları incelerken bunların nedenlerini ve bunların sonuçlarını, birbirine bağlarını konuşuruz. İşte yağmurun nasıl oluştuğu gibi bu süreci anlatırken nedensellik kullanmış oluyoruz. Sıcaklık arttı, buharlaşma oldu, havada nem birikti. Sonrasında hava soğumaya başladı, maksimum nem azaldı, bağıl nem arttı, yoğuşma gerçekleşti ve sonrasında da yağış gördük. Şimdi bu süreç nedenleri ve sonuçları anlattı. Şundan dolayı bu oldu dedik. Hava soğuduğu için yağış oldu. Sıcaklık eksiye düştüğü için kar yağdı. Hani bir şeyden dolayı bir şey oldu. Bir sebep bir sonuç bulma işine nedensellik denilir. Bilimsel çalışmaların hepsinde bu ilke kullanılır. Depremin nasıl gerçekleştiği gibi, gece gündüz eşliğinin ne zaman yaşandığı gibi sorular nedensellik ilkesinin cevap vereceği sorulardır. Bağlantı kurma, coğrafi olayları birbirleriyle oluşturduğu etkileşimleri inceliyoruz. Şimdi burada test tipi sorularda şunu görürsünüz. Baştaki cümleyi alır, aradakilerini atlayıp sondakini verir. Bu arayı sizin doldurmanızı ister. Mesela görelim. Geçim şekli olarak tarım yapılan bir yer varmış. Başlangıcımız bu. Sonra kömür bulunmuş. Sonra burada demir çelik fabrikası açılmış. Sonra bu bölge tabii işçiye ihtiyaç olduğu için hem madende hem de fabrikada çalışacak işçiye ihtiyaç olduğu için çevreden göç almaya başlamış. Sonra gelen insanların konut ihtiyacı var. Bir konut ihtiyacı çevrede artık tarım alanı varsa tarım alanını veya orman alanı varsa orman alanını işgal edecek. Orman alanının azalmasına, tarım alanının azalmasına neden olacak gibi konuyu devam ettirebilirsiniz. Mesela işte soruda şunu kullanır. Bir yerde taş kömürünün bulunması artı hepsini ara cümleleri atlayıp burada tarım alanlarının azalmasına sebep olmuştur. Ya da işte konut ihtiyacının artmasına sebep olmuştur gibi. Veya bir başka örnek vereyim. İç Anadolu'da küçükbaş hayvancılık yapılır. Aradakilerini atlıyorum. Bu halı kilim dokumacılığını etkilemiştir. Dokumacılığın gelişmesine sebep olmuştur. Şimdi arayı dolduralım. Küçükbaş hayvancılık, koyunların yünü kırkılır. Bundan yün ipliği elde edilir. Bu da dokumacılıkta kullanılır.
diyoruz. Bu bağlantı kurma ilkesi olmuş oluyor. Esas soru göreceğiniz ilke burada dağılış ilkesidir arkadaşlar. Dağılış ilkesi coğrafi olayların yeryüzündeki dağılışlarını, yerlerini anlatır. Herhangi bir şekilde cümlede yer belirten bir ifade görüyorsanız, yer belirten bir ifade varsa bu dağılış ilkesi kapsamındadır diyoruz. Mesela madenlerin çıkarıldığı yeri söylemek. Dedim ki mesela Divriği'de demir çıkar. Soma'da linyit kömürü, Zonguldak'ta taş kömürü, Küre'de bakır çıkar gibi cümle kurduğumda bu dağılış ilkesi kapsamına girer. Tarım ürünlerinin yerini söylemek. Rize'de çay yetişir, Konya'da buğday yetişir, Aydın'da incir. Bu da aynı şekilde. Nüfus az ya da fazla olan yerleri listeledim. İstanbul, İzmir, Bursa, Ankara buralar nüfusu kalabalık olan yerler dedim. Veya az önce saymıştık çöller, kutup bölgeleri, yüksek dağlık alanlar, nüfusun az olduğu yerler gibi. Bunları söylediğimizde nüfusun dağılışını kullanmış oluyoruz. Nüfus konusunu dağılış ilkesiyle incelemiş oluyoruz. Evet. Bugünkü dersimiz burada bitmiş oldu. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim.